Hedefsiz Oyuncu kanalı herkese merhaba arkadaşlar, ben arkadaşlar. Kanalımın ilk videosu Hunger Games çekiyorum arkadaşlar. Hunger Games koyacağım ya. Yanımda arkadaşım var ama o mikrofonu bozuk, yani bozulduğu için o video gelemedi. En yakın zamanda yaptırıp o da gelecek. Daha demin video çıkacaktı. O hackerlar olmasaydı, pis hackerlar. Onları kınıyoruz buradan eğer videoyu izliyorlarsa. Arkadaşım da beni takip ediyor. Uzatalım şöyle bir. Oo. Şöyle arkadaşlar ben düzene göre yapacağım. Gel dedi. Şurada da chest var. Arkadaşlar bugün konumuz kanalımın ilk videosu niye Survıval Games? Arkadaşlar Survıval Games çok tutulan bir izlenme şeyi, yani izlenme serisi. O yüzden ben de arkadaşlar ilk yani kanalıma atacağım videoda Hunger Games yaptım arkadaşlar. <laughs> Şey oldu, biraz fail bir şey oldu. Giriş oldu. Chest yok mudur arkadaş? Bu ne? Vallahi ben çakmakla alakalı şey zannettim. Bu arada arkadaşım kanalına abone olursanız çok sevinirim. Onun da kanalını açıklamaya koyacağım. Bu videoya, yani kanalımın ilk videosuna bir 30-35 dakika gelirse çok sevinirim. Bu arada abone demeyin, yani şey demeyin arkadaşlar. Al dedik. Şunu atayım. Neyse. O bulur kendine. O herhalde burayı biliyor. Biliyorum, ben bilmiyorum. Yani ben bu arkadaşlar burayı çok fazla oynamadım. Bakalım bunda rota hesaplayacağız. Nerede lan arkadaş? Oo, çok nice. Daha var dedik. Hayır hayır.
Şöyle koyalım. Arkadaşlar şunları verelim. Giysin hemen setlensin. İnşallah video çıkar. Adam mı vardı? İnşallah hacker yoktur ya bu oyunda da. Biz de full set değiliz ama. Ya ben full sete yakınım. Ya yakın da değilim ya. Tövbe tövbe, korktum korktum ya. Oha, 2 kişi. Arkadaşlar 21 kişilik 2 kişiye düştük. Yok pardon, 10 kişiye düştük. Arkadaşlar Hunger Games çok izlenen bir seri. O yüzden de sizlere tavsiye ederim. Eğer bir kanalınız varsa video çekeceksiniz. Hunger Games çok fazla çekin. Yani çekebildiğiniz kadar çekin de arkadaşlar. Fazla da çekmeyin yani, başka oyunlar, değişik oyunlar çekin. Şurada bir adam vardı herhalde. Bu ne? Amaçsız mısınız? Tövbe tövbe, amaçsız ya, amaçsız sayfa. Oo. Öyle bir kastı ki video. Oyun. Bunun girişi yok. Ha, buldum lan. Ya yalnız bırak benim. Arkadaşlar çok güzel, çok güzel. Yemeyelim. Yani şey yemeyelim arkadaşlar. 2 kişi almışız. Yani 2 kişi dediğim yani. Arkadaş aldı yani, bir arkadaş aldı herhalde. Bir dakika hemen. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Abi oda baskını yedim. Arkadaşlar çok özür dilerim. Ses geldi, kapı sesi. Oraya kesmeye çalışacağım. Yani özür dilerim yani. Ya şey yapıyorum ama yani yine de özeniyorum ama olta var mı? Arkadan ses gelirse özür dilerim. Cam açık, çok sıcak. Görüyor musun cam sıcak? Helalsin reis. Etmeç. Hedef. Arkadaşlar yani kanalım ismi de Hedefsiz Oyuncu. Kimsenin kullanmadığı bir isim seçtim yani. Kullananlar vardı da ben bulamıyorumdur. Çok iyi mesela, iyi mi kötü mü siz söylerseniz yorumları çok sevinirim. Bastım gittim.
Tom. Arkadaşlar inşallah videomuz çıkar. 3 4 kişi kalmışız. İnşallah team değiller. Team olsa da keseriz zaten. Hop. Arkadaşlar PvP çok fazla şey yapamadım ben. Yani çok fazla bilmiyorum. Arkadaşımla beraber böyle deneyeceğiz. Bu arada diğer arkadaş, bir arkadaşım daha var. Onun sayesinde bu kadar abone ulaştım. Onun yeni şey açacak arkadaşlar. Server açacak. Ama gitti zannettim, çıktı zannettim yani. Kaplandı zannettim oyunu. Server açtı. Yani yakında onlar da sizlere paylaşır. O da bir 2K abonesi var. Gel. Pireli arkadaşlar. Onu 30 günlük. Yani şu an 30 günlük ama yakında kaç günlük olacağını yani şey yapar. Gel gel. Oruçlar Allah sabır versin. Bugün biraz bak belki biraz kötüleşti ya. Neyse. Gitmeçe kaldık arkadaşlar. Video çıktı. Tüh, düşme. Düşme keyif. Arkadaşlar size söylüyorum tekrardan. Oo reis. Çok güzel. Bakalım. Ditmeçe kalırsak. Skype'tan bir şey atacağım arkadaşlar. Ditmeçe kaldık be. Geldim arkadaşlar. Oo baba reis reis reis. Şöyle de keserim. Arkadaşlar GG. Arkadaşlar ilk kanal videomda çıktı bu arada. Arkadaş yazıyor. Şöyle. Arkadaşlar video çıktı. Eğer videoyu beğendiyseniz bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.